Ne çıkarttın?
Abi E, orada çıkmıyor o isim.
Yanlış bir şey çıkardım.
Orada çıkmıyor ama sen onu oraya girmen şey yani.
Ne, ya neyle çıkartacağım arabayı?
Sen gene oradan O girdiğin bölgeye gir.
Pardon.
Hah.
Al al.
Oy bu da harbi güzel araba. Ha.
Ona ufak bir değişiklik yapıldı böyle.
High speed unit. Oy sese bak.
Ya şunun sesine bak ya. Ben bir iç çamaşırımı değiştirip geliyorum.
Evet, evet.
Offroad'un adı ne? Offroad'un adı ne?
Inscount. Ulan oyuncu sandım, strese girdim, daha da kötü oldu. Dur bakayım şunu şeyde bir kullanayım. Lan oğlum arkadaşlar yemin ediyorum benimle ilgisi yok. Toprakta gitmiyor araba.
Top, toprakta gitmiyor evet.
Toprağa girdi an iptal. Yalnız çevrede polisler var İnşallah.
Bir şey olmaz abi ya. O şey söylemezler yani.
Kamufle olursun bununla.
Ha, devam et devam et derim.
Araba görürler.
<laughs> Devam et devam et.
<laughs>
Araba güzel ama. Dur bir de yan deneyelim. Ne kadar kopuyor araba. Evet güzelmiş.
H S O bizden mi?
Bir de şey lazım.
H S O var lan arkada.
Nerede?
Tukan abi mi o H S O?
Tukan abi işte.
Ha. Düz yavaş gidiyor da.
Değil lan.
O değil de.
Ben değilim ben değilim. Ben sildim aracı şu an.
<laughs>
Nerede lan? Bizim burada mı?
Abi orada çıkmıyor o araba.
Nerede çıkıyor amına kodumun arabası ya?
Ama bak orada isim olarak çıkmıyor. Sen onu oraya yazıp çıkartabiliyorsun her türlü.
Ya kardeşim bana nasıl çıktığını söylesene.
Abi kar boşluk aracın modeli.
Oraya gireceksin.
Abi.
Aracın öyle değil abi. Kar yaz. Bir durun bir.
Diyor ki.
Bir karışmayın.
Tamam dur anlatsın bir.
Abi sen şimdi kar yaz.
Tamam.
Oraya int scout'u yaz. Sen her türlü onu çıkarma tuşuna bas. O çıkıyor. Orada çıkmasına gerek yok altında.
Tamam bana bunu söyle ya.
Ama bana izin vermiyorlar ki amına koyayım. Herkes bir şey var böyle.
<laughs> Konuşma lan.
Sakin ol tamam oğlum,
Anlatayım amına koyayım ya.
Konuşma lan.
Oğlum sakin ol, küfür falan etmeye
sakin lan.
Tamam
başladı.
Sakin lan.
Allah Allah.
sakin ol oğlum, terbiyesizlik yapma, küfür müfür ne diyorsun ya?
Çocuk heyecanlanınca hep küfür ediyor ya.
<laughs> Amınıza koyarım diyorum size.
Gerildi.
Tukan abi mukan abi sikerim belanı falan diyor. Kızı girip.
Estağfurullah abi.
Ha bu da güzel ama. Ağırlaştırdın mı sen bunu?
Ağırlık verdim ama bir şey etki etmedi. Onun ile alakalı abi.
<laughs> Harbi mi? Bunu çok dikkatli kullanmak lazım.
Alakalı.
Ya dikkatli değil de.
Evet, O süspansiyonla alakalı ya. Ben bunun süspansiyonlarını halledince o zıplamayacak o araba.
Güzel, bu Cruiser'dan bir beş on kilometre daha az gidiyor diye biliyorum.
on beş kilometre daha az abi senin söyleminle.
Ama iyi, bakayım araziye girelim. Lan dur ben, gerçi balık. Ulan eskiden sunucuda balık tutulurdu be.
Tutuluyordur hala ya.
Yani eskisine göre çok az.
Köpek gibi tırmanıyor. Ama çok çarpıyor işte. Böyle bam güm bam güm, bununla böyle gene dikkatli kullanmak gerekiyor. Ka- kardeşim Sand King'lerden P D'ye şey yapın.
Onu düzeltene kadar öyle. Öyle mi diyorsun?
Aa, efsane oldu.
Valla ben hallederim.
Kara kara var işte ya.
Ben istiyorsam ben onu hallederim hemen Sand King'e.
Bayağı tırmanıyor oğlum bu araba, hiç bana mısın demiyorum amına koyayım.
Ben şu an dümdüz dağa tırmanıyorum Antilya'da.
Her yere tırmanıyor oğlum, baksana amına koyayım, yok artık.
Ama zaten böyle olması lazım o arabanın ya.
Ya tam böyle olması lazım da bu ne?
Onun çıkamayacağı hiçbir yer yok şu an abi. <laughs> Her yere çıkıyor.
Sen bunu güzel yaptın değil mi? Bundan sonra yine problem yaşamayalım da.
Evet evet.
Sen
<laughs>
Hayır abicim.
bazen çünkü hatalı şeyler yapıyorsun.
Sen sanki biraz polisleri destekliyor gibisin.
Sen bir küfürü yiyeceksin ha Mert.
Benim elime gelen şeyleri yapıyorum ben.
Yok ama benden beş defa onay sordu ya. Ama ben cevap vermedim.
Bu doğru.
<laughs> Bakayım Sand King'de ben bu kadar cesaretli gidemiyorum mesela.
Anca böyle
Allah süper. Ama söyleyeyim, buna bir tane koydum, bu araba sekiz takla yatar.
anca abi. Aynen bu arabayı bir koydum mu sekiz takla harbiden daha önce onun için yaptık kesin Aynen.
En ufak tümsekte takla atıyor. O yüzden dikkatli kullanmak lazım bunu.
Önce bir çözmek lazım. Hani bayağı uzun bir süre kullanmak lazım.
Sen bunu burada söylediniz, şimdi bu arabayı vuracaklar.
Aa bak sıçtım mesela, bak şimdi. Ya, oo. Yok oğlum yani R P kuralları dahilinde her şey zaten. İnşallah biri offroad mofroad R P'si yapmıyordur.
Yok abi ne olacak?
Ee, merhabalar, departman olarak yeni arabamızı test ediyorduk da.
Bakayım şimdi inişine bakacağım bunun. Mümkün değil. Buradan inemez. Ya bu zaten role aykırı bir şey de. Galiba iniyor ya.
Saat kaç?
on bir on üç geçiyor.
Ha, ilaç vaktim gelmiş.
<clears throat> İlacını iç şunu sen.
İçeyim içeyim.
Ya Tukan abi C K verdi az önce.
Evet.
Ben de takla attım bu arada. Aynı arabayla şu an. Şu an
Atarsın abi zaten.
Hayat gibi be kardeşim, hayat gibi işte. Bazen anlamsız taklalar gelir aklına.
takla takla attım.
Ne oluyor Tuğkan'a?
Ben gayet devam ediyorum ya. R P devam.
Bu arada bir şey diyeceğim. R P dışı bir şey yapmadı şu an.
Hiçbir şey yok şu an. Gayet adam gibi gördüğün gibi sistemsel olarak ölmedi.
Evet.
Bu arada çok rahatlatıyor şu an.
Damage bile yemedi ki ya. Damage yesene yine neyse.
<laughs> Yalnız arabanın bütün parçaları benimle birlikte geliyor.
Evet, araba bir bug'lı gibi Fulundar.
<laughs>
Aynen.
Ben bug'lıymış gibi hissettim. Yani bana öyle geldi.
Ee, yakınlarda biri siren öttürdü mü?
Ya Mert öldü değil mi?
Ben.
Ha.
Ben de takla atıyorum da abi.
Polis geldi. Polis.
Sana yakın takla atıyorum galiba.
Çok keyif veriyor şuradan takla atması ya arabanın.
Araba hiçbir şey olmuyor ya. <laughs> Nasıl üstüm kontrol kontrol sıfır.
Kayarken
Midesi bulandı Çetin şu an.
iç görünüşe geçsene bir.
Oh.
Aa bu arada içindeki detaylara bakın. Bizim şey.
Nasıl?
Bunu Fulundar mı söylemişti?
Bizim M D T.
M D T bizim M D T abi. Hı hı.
Hmm.
Sıfır sıkıntı kardeşler, geldik. Sıkıntı yok.
Kaplamaları da
Alttan kapı geliyor.
<laughs> Evet evet.
Özdilek yaptı bu arada kaplamaları.
Kaplamaları Özdilek mi yaptı? Ellerine sağlık.
Evet evet.
Baya güzel. Yani şeyde sektirmedim mi araba çok kontrollü. Bu yarın öbür gün bir değişir.
Bu değişir ya.
Bu değişir. Bir de buradan gidelim. Al bir de buradan yak sadrazam hicran.
Lan hiç damage yemiyorum.
Bir de bir hareket deneyeceğim.
O saat yirmi üç on altı, ben bir aşağı gidip geliyorum hemen.
Gayet güzel.
Evet.
Harika.
Görüşürüz.
Kaç kaç?
yirmi üç on altı. Benim on beş dakika geçti ilacı, inşallah sıkıntı olmaz.
Aa, ben de ben de banyo almaya gideceğim ya.
Şş, bana bakın.
<laughs> Ha.
Bir şey söyleyeceğim. Ee, atacak mıyız bir pasta? Bir şeyler yapacak mıyız?
Abi benim başım feci ağrıyor ya, ben uzarım.
Ben de yoruldum.
Abi aynen.
Valla
Amına koyayım.
Ben ben bir P
ben
Oğlum ben zaten kapatacağım yayını.
D'ye bakayım.
Hani yapacaksak biri aç, açacaksa yayını orada yapalım, girelim. O yüzden söylüyorum.
yani şu an pas atacaksak şöyle e, daha polislere pas atmayıp şehre bir şey yapmak lazım.
Tamam, şehre ne yapabiliriz? Yani
Şehre de ne yapılabilir? Orası işte artık.
Eğlenceli bir hani böyle parti.